Arkadaşlar madenin zirvesinden herkese selamlar. Şöyle bolca da kolonyalar. Kusura bakmayın, birazcık böyle hızlı çıkmamız lazım. Hiç durmadan madenden kaçıyoruz. Videoyu böyle bir anda başlattım. Çünkü beni madende tenha yerlere çektiler. Sıkıntıya girecektim. Şöyle de bir yük verdiler kardeşim. Bir yer bulalım madenden uzak. E, bulamıyoruz. Başlar başlamaz önümüz kapandı. Vallahi da gidemiyoruz. Bir de videoyu hızlı başlattım diyorum. Başlatsam da yol izin vermiyor. Ama şundan yapıştırırız kardeşim. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım madenden uzak. Bir önceki bölüm biliyorsunuz gemi getirmiştik. Bu bölümde de palet götürüyoruz. Bu kepçe palet. İnanılmaz bir seviye yani bu. Duracak mı? Durdu. Hani ya öndeki de bizle aynı yükü götürüyor. E bura niye tıkalı kardeşim? Ne var burada? İki tane, üç tane tren var. İki tane bonti, bir tane beskat faravla, üç tane tren ama bu burada çıkamıyor. Başlar başlamaz daha olaya girdik. Burada da millet kalmış. Biz nah gideceğiz. Boku yedik ya. Hani bizim öndeki de gitmiş. Öndeki adadan ayrıldı. İyi yapmış. Buradan kaçan kurtulur. Arkadaşlar yükünü iptal etti gidiyor. Allah razı olsun, sağ ol. Yukarıdan gelenler geliyor. Bize yol veren yok. Hadi trenle azıcık atla önlerine. Ama bizim önümüze gelenlere bak. Bizde de şans yok. üç tane tren var önümüzde. Üçü de biçimsiz. Bunların hepsi teker teker takılacak ki gitmiyorlar. Nihayet ilerledi. Bas bas bas. bas. üç treni sollasam bayağı rahatlayacağım ama sollayamıyoruz. Anca ilerliyorlar. Hadi ya. Lan hadi durma da çık. Hadi hadi öndeki hadi. Hay anan tren rayı çekeyim. Git artık git. Beşle gidiyor lan, bas da çık lan. Ben bu şansımı bahtımı ya ananı avradını ya. Of. Bu şimdi ilerideki rampada da takılacak. Bizim tırın içi de Şampiyonlar Ligi arkadaşlar. Şuna bak, bolca aksesuarı var. Şirketin en pahalı tırlarından bir tanesi. E, tır burada çile çekiyor. Karşıdaki de tatlıymış ha. Uzun süredir biz Range D kullanmıyoruz. Bir ara bir Range D kullanalım. Lastik yazıları hariç güzel. Bizim önümüzdeki mi gitti? Ne oldu? Bizim önümüzdeki çıktı lan. Vallahi dayanamadı adam. Biz mecbur dayanıyoruz. Ve dayıyoruz da galiba. Bizim öndeki sollayıp gitmiş. Adam uyanık. Biz orada Afrika tırına bakarken trenliği sollamış. Biz de avel avel etrafı izliyor. Yer olsa da ben de sollasam da yer yok. Şu selam mı veriyor bana? Eyvallah. Adam beşle çıkıyor ama önde tıkalı. Az ittireyim şöyle bu. Şimdi bu burada duracak ya. Bir daha da çıkamayacak. Biraz geri salarak durayım. Öttürme arkadaki, az daha geri sal, az daha geri sal. Az geri sal. Bu adam çıkamazsa en azından sollayalım. Az geri git lan, az geri git lan. Gitmiyor. Giderse koyayım, tamam mı? Tam sollama yeri şu an var ya. Şunlar bir gitse karşıdakiler. Tam basıp geçmelik yer var. Bizim öndeki de zaten kalkamayacak. Ben bunu burada geçerim. Biri daha geliyor. Al kafayı içeri. Kafamı bir içeri alayım arkadaşlar şöyle. Aldım kafamı içeri. Git. Aa, durmuş bakıyor bir de. Şunu sollayabileceğiz mi? Bir deneyelim. Kaptırdık. Yol verecek misin sen bana? İnşallah verir. Vermiyor. Hay kafanı s- Eee, ne? Az daha sağdan git, yol ver. Ya.
Ebenin hem çıkamıyorsun hem şey yapıyorsun ya. Kafasına soktuğum, benim öyle ağır bir yüküm olunca ben herkese yol veriyorum. Tır da buraya takıldı s**eyim. Şimdi tırını da lastiğini de. Millet yarış oyunu gibi oynuyor. Adamı geçince adamın dünyası başına yıkılıyor. Heh, gittin oraya boyun uzadı. Şimdi önümüzdeki rampaların hepsini takılacağım, benim ağzıma sıçacak. Of, yol niye gitmiyor? Burada da bir tren var. Hay treni size veren adamın anasını s**. Ne trenmiş lan? Taşa çıkmış bir de bak. Piçe bak. Bak bak hele bak. Senin gireceğin virajı sana o tırı satan satış temsilcisinin a**ına koyayım. Sana oksijen veren ağacı diken adamın anasını s**. Heh, yeni yeni gitmeye başladı. Demek ki o ağacı dikende sıkıntı varmış. Hadi lan. Ya kafan nasıl oraya gelebildi? Sen ne yapıyorsun? Nasıl geliyorsun bu pozisyona? Geri aldı. Dağlara taşlara kaldırıyor. Taş fetişi var herhalde bunun. Bak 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 bak. Bak terbiyesize bak bak. Ya çıkamıyorsun, git artık git. Dorsesini iptal etti. Sen de bir iptal etmedi. Dalga geçiyor. Yükü indirdi. Şu taşları da bir sal artık ya.
Lanet olsun, niye taşların üzerine gidiyorsun?
Çıktı. Git artık. Bravo. Bravo, gerçekten bravo. Sen oturduğun evin su tesisatını çekeni. Biz de şuradan devam edelim. Arkasına gireyim. Bize yol vermeyen putperest pezevengin arkasından. Öndeki trenler bir de rahat ha. Millete falan da yol veriyor. Baya rahatlar. Karşı tarafı salıyorlar ama şimdi kilit sistemi olacak, haberleri yok. Bak bura tıkandı, görüyor musun? Bizim tarafın ilerlemesi lazım ama millet hala giriyor. Hocam sen girme hocam. Girme. Aman girme. Gir, bok var. Gir, tıkayacaksınız şimdi burayı. Aaaa! Nereye giriyorsun daha? Nereye giriyorsun? Ah, yol kilit. Hadi. Ateistler bunu da açıklasın. Hadi çözün buraya. Arkadaki de hala geliyor. Allah'ım çıldıracağım.
Anam çıldıracağım.
Şuna bak, bura burayı bekliyor. Bura ilerleyemediği için bura tıkanıyor. Ve bu yedi yüz elli beş yıldır oluyor. Hala öğrenemediler. Nihayet bir çaba var. Bas hocam. Hep şu bizim en öndeki bu çocuğu yüzünden oluyor. Şu var ya, şu piç, bu piç. Sen de ilerle Türk arkadaşım. Niye ilerlemiyorsun? Şuraya kadar gel de arkanda gitsin lütfen. Allah razı olsun ya. Öttürüyorlar bir de bak. Kendi yüzünden tıkandı, haberi yok. Şu da öttürüyor bak. Kimi öttürüyorsun? Senin yüzünden tıkandı. Senin yüzünden tıkandı. Bizim Türk arkadaş gitmeye çalışıyor. Bas da git. Bas lan şuradan bas la. Hadi oğlum yapabilirsin hadi. Bas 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 bas. Tırı mı takılıyor diyeceğim. Takıldığı bir yer diyor. Çevir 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 çevir. Taşın anasını geç sen de şimdi sokacağım seni trenin de senin de. Bizim tarafta inşallah ilerle. Yürü artık yürü. Bir daha mı tıkansın? Yürü. Ananın ya ne yapıyorsun? Sen niye gelip hala geliyor bir de. Bu da hala geliyor. Lan yürü lan yürü lan. Duruyor. Niye duruyorsun? Niye duruyorsun? Yürü yürü. Ay size param veriyorlar yol tıkayın diye. Lan yürüsene. Yürümüyor. Vallahi yürümüyor. Sen ne yapıyorsun ya? Allah'ım sabır ver ya Rabbim. Bu kadar da olmaz. Küfür edin ya. Yorumlarda ben edecek küfürüm kalmadı. Literatürde küfür kalmadı. Şu bizim öndeki trenliği şurada sollarsam sollayacağım.
Gene yol vermezse a koyacağım artık. Ne öttürüyorsun, ne öttürüyorsun? Ne öttürüyorsun? Gidemiyorsun işte, ne öttürüyorsun? Eee, ağla piç. Bizim arkadaki de geçti. İyi yaptın lan, sana da helal olsun. Dünyası başına yıkıldı şu an. Çocuğunun geçtik ya. Sanki Need for Speed oynuyor, yarış oyunu oynuyor. Bunlar da burada takıldı. Ha, iki tren çarpıştı amına. Ha, devlet demir yolları ya bura. Vallahi yoruldum ya. Vallahi yoruldum. Hadi.
Katlanırsın, bir özler kahrolursun olmadı. Elim gider telefona, yıllar geçti aradan. Arasam bu gece. Ah ettim,
Senin gibi yolun ta anasını Puh. Adım adım ya. İstanbul trafiği gibi yol anasını satayım. Bu neymiş böyle? Of, bu da burada duruyor. E, kekimi açıp yerim. Dahası da beni ilgilendirmez. Beni tuttu adam. Beni tuttu. Adam beni tuttu. Ya beni bir bırak ya. Senin aynanı s- Oy! Allah belanı versin. Kafası giriyor şimdi de. Kafan da s- Adam beni bırakmıyor. Ana bir kek yiyeceğiz dedik. Keki de yiyemedik lan. Of. Yiyecekseniz buyurun arkadaşlar. Neyi bekliyorsun sen de git. O numarayı ben unutamam.
Gözlerimi kurutaydım, seni öyle arasaydım. Ben seni nereden aradım, o sesini duydum.
Durdum durdum harbi şarkıda da diyor durdum durdum. Heh. Hı. Hı aman koyayım ha. Bu nasıl trafik ya? Hay öndeki trenlerin makinistini s- önümde üç tane tren var. Gerçi birini geçtik, iki tane var. Ah ben de bir yol olsam da uzasam. Allah belasını versin yolunun da uzamasını da. Allah belasını versin trenin de kaderinin de bahtının da. Adamı sinir hastası eder. Nasıl yolmuş bu ya? Kolamı da açayım arkadaşlar. Biraz rahatladı gibi. Of.
Öndeki trenleri tam sollama yeri değil mi? Karşıda birileri var gibi değil. Az daha mesafe olsa onları da sollayıp önüne girerdik. Ama herhalde artık şey yok, hani rampa çıkışı yok. Onlar da takılmaz diye ümit ediyorum. İyi güzel gidiyor maşallah. Şuraya bakalım, öyle girelim. Tıkamayalım kardeşim. Millette bilinç yok bak. Benim gibi bilinçli sürseler ne güzel olacak. Tıkanacak bir yer olmadığını görüp girdim. Aynı şeyi şu tarafa da yapacağım. Orada temiz girebiliriz. Oh be. Eyvallah. Sen mi bana geldin, ben mi sana geldim? Vallahi anlamadım. Videonun bu kısımları terapi gibi oluyor. Olamadı koyayım. Gene yol duracak. Ne oldu da durdu bura? Şöyle bakalım. Bak geri zekalılıklara bak bak. Hocam sen geri alaydın. Bu adam nasıl dönecek? Bu takılacak burada. Dorseye bak. Dorsenin başı ayrı oynuyor. Bu adam olmasa bile bu geri zekalı buradan dönemezdi büyük ihtimal. Bizim arkadaki trenli nerede solladığımız? Bak hala yok o, görüyor musun? Demek ki herifin arkasından gelsek daha madende olacağız. Siz ne yaptınız hocam? Çözebildiniz mi? Gel az daha geri gel de adam dönsün. Adamın gerçi takıldı. Acaba farkında mı arkasının vurduğunu? Senin alacağın dorseyi alıyorsun madem, niye kullanamıyorsun? Kullanamıyorsan niye alıyorsun? Anında kurtuldu. Bas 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 bas. Oh be, devam edelim. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi. Öndeki trenli gene dünyaya yol veriyor. Şu adamın rahatlığından istiyorum. Hiç mi acelen yok? Neyse karşıdakileri salıyor. Terledim, yoruldum arkadaşlar. Emeğe saygı ve videoyu beğenin. Yani şu trafik cidden kolay değil bir de videoda. Ama siz adamsınız. Beğeneceğinizi ve abone olacağınızı biliyorum. Hiç sıkıntı yok. Hadi yapıştıralım.
God, so I'm never gonna be a victim. I got enemies in my yard. I got Hennessy in my system. But I ride with faith in God, so I'm never gonna be a victim.
Senin gibi kayanın anasını. Motor bozuldu şu an. Ne çalıyor, ne dinliyor? Geç bunu. Hah. Hadi bakalım yapıştır.
Eyvah, eyvah. Eyvah Tufan, eyvah.
Ananı s-
Hadi K K Tufan, hadi.
Haberin yok benim böyle bir tuzaktan. Geçtim günahını yazdım
Bas öndeki bas. Öndeki de Türk yapıştırıyor kardeşim.
Güneşler doğana kadar geçemedim ayrılırsın.
Ne oldu burada, bir ağırladık. Halbuki bura bir de geniş viraj yani. Burada iki tır falan rahat dönüyor, biz dönüyoruz. Bak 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 bak. Ay sen döneceğim viraja sokayım. Ne yapıyorsun? Bunun niye burada? O niye oradan geçiyor? Yanlışlıkla yol veriyorum ben millete. Sen niye buradasın hocam? Sen maksat yol açılsın adam beni nasıl varmış lan, gidiyor ama gidiyor arkadaşlar, bir etki ettik. Yol açılsın maksat, hani aşağı uçsun, sıkıntı çekmeyelim. Aman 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 aman, sıfır geçti. Keyfim yerine geldi yavaştan. Yol durmuyor. En azından güzelce gidiyoruz. Ben seni nereden aradım, o sesini duydum. Hep böyle gitsek ne kadar keyifli ya. Şeytana uydum. Huhu. İyi, videonun sonu böyle güzel oldu. Akıyoruz. Başında ama kafayı yedik. Başında başı bize girdi ya. O neydi öyle? İnşallah o solladığımız trendi bizi banlatmaz. Zarar vermeden solladık ama biliyorsunuz bu çocuğu olduğu için her türlü hamleyi yapabilir. Selam olsun. Selamlar. Uf, güzel oldu ya. Kargıyla falan böyle basıp gelmemiz harbiden iyi oldu. Buralar biraz ağırladı ama ileride viraj var. Onu da atlatırsak inşallah madenden çıkacağız. Güzel. Burada ilerliyor. Karşıdan gelen yok. Öndeki Türk arkadaş da çok güzel sürüyor. Adam adam. Önde bir de trenler olmasaydı siz bizi o zaman görecektiniz öndeki Türk arkadaşlar. Baya güzel akarlık ama trenler de şu an bir yere takılmıyor yani. O da güzel. Ay ben bu dilimi s***. Adam beşle çıkıyor rampayı trenle. Hadi lan. Biri ne yapıyor? Aşağı atacak kendini. Hocam hayat çok güzel. Kıyma kendine. İşemeye durmuş da olabilir. Böyle de işenir mi o? Nasıl bir pozisyon? Atla gitsin abi. Bir de arkadan atıyor onu aşağı. Bak attılar bak. yirmiye gitti adam. Traktöre de selamlar. Başardık ulan, az kaldı. Vallahi başardık. Çok yoruldum ama inşallah atlatacağız. Atlatamıyoruz. Durduk. Niye durduk? Trenlerin gene veresi tuttu ama bu sefer haklılar yani, versinler. Geçin hocam. Geçin, sonra da bizi bir salın. Ama madene girenlere bak. Bak bok var bak. Girin bak. Gelin gel, panayır var amına. Geçin siz de, iki tır kaldı. Hadi hızlı hızlı geçin. Hadi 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 hadi. Bizim trenler de ilerlesin. Hala buradan girenler var. Hadi lan. Devam et devam et devam et. Herkese verme, devam et. İnşallah burada sıkışmaz. Evet, sıkışmazlar ya. Hiç olur mu öyle şeyler? Hah tamam. Biz de ilerleyelim. Öndeki Türk arkadaş var ya, yapıştırıp gidiyor adam. Ben şurada bekleyeyim arkadaşlar. Orayı darlamayalım. Ne oldu ama burada beş yüz kişi gelirse sıkışır tabi. Bu ne ya? Sen ne yapıyorsun? Bas da gitsene. Ya nereye takıldın? Bas da yürü. Şunları kırabilirsin. Şunların anasını s**tim onların. Boşu boşuna bekliyor. Ya sen bu kafayla madene gitme. Lütfen dön ya. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik, çıkamıyoruz. Önüne ışık takacağına beyin alaydın. Sana o ışığı satan firmanın kira kontratını düzenleyen emlakçıyı artık geç şuradan, gaza bas da şuradan geç, şunları da kırabiliyorsun ya. Ana! Sen neymişsin ya? Senin ananı s*** senin.
Pezevenk. Ya durma da dön de geç işte, dön durma. Sizi süreceğiniz tıra sokayım ya. Bu kadar gerizekalı olmaz ya. Mal ol da bu kadar olma ya. Ve çıktık arkadaşlar. Allah da belasını versin. Girenlere de Allah sabır versin. Girin, bok var bok var, madene gidin. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İmdatsız kalmayın. Sokacağım madenine de yoluna da gir şuradan, nereye gidiyorsak gidelim amına. Heh heh. Allahu Ekber heh. Düşeyim şu denize de. Oh, bu ne böyle ya?
Taksi lazımdır abi.
Değildir koyun, ne taksisi burada?